Bir takım insanlar. Gece saat on ikiyi on geçiyor. Taksim'de saatin altında tramvay bekliyorum. Öyle olmasa bu kadar inceleyip sık dokumaya lüzum görmez, vakit gece yarısını geçmişti derdim. Epey oluyor. Baharın bu soğuk günlerinde şu devam eden kıştan bir buz gibi gece hatırıma geliyor. O zamanlar daha bahardan haber bile yoktu. Şimdi ne kadar olsa sisin ve yağmurun, hatta soğuğun içinde insanı şaşırtan, başını döndüren bir koku var. O zamanlar daha camlı köşkün camları ve hanende ilanlarının mavi ışığını üşüterek geçen buz gibi bir rüzgar esiyordu. Benimle beraber belki ona yakın insan gördükleri herhangi bir filmin rüyasını ayakta görüyor ve yataklarının ümit, hayal, güzel günler veyahut uykusuz, muharebeli geceler, sığınaklar düşündüren ılıklığına bir an evvel kavuşmak için bir türlü gözükmeyen tramvaya sabırsızlanıyorlardı. Ağzımdan su, su buharı fışkırıyor, birbiriyle konuşanların arasında bir sis tabakası seriliyordu. Yatak şimdi bütün insanlar için ekmek kadar azizdir. Yatak bir sevgili, yatak hatıra, yatak çocukluk, güzel rüya, yatak bir bahar, bir deniz kenarı, bir egzotik memleket. Bu saniyede insana dostlarım yatak ne değildir ki? Burnum yastıkta, yorganım ağzım hizasında kirpi gibi büzülmüşüm, dalmak üzereyim. Bir şeyler, bir takım kuşlar tüylerini döküyor. Bir ılık su damlıyor. İçimi yıkayan bir çeşme var. Tramvay hala yok. Biraz daha yerimde yatağımı, uy- yatağımı, uykuyu düşünsem belki de uyuyuvereceğim. Donmak üzere olan insanların tatlılığını içimde duymaya başladım. Bari gideyim şu aç, açık pastanede bir ıhlamur içeyim de sonra yatarım dedim. Bir iki adım atmamıştım ki önüme bir adam dikildi. Rüzgardan yalnız bir karartı gördüm. Sonra yüzüne doğru bir hortumdan çıkar gibi bir duman yayıldı. Adam konuşuyordu. Tatlı munis bir Anadolu şivesiyle ağabey dedi. Buradan bana benzer bir takım adamlar geçti mi? Paltomun yakası içinde yarı yarıya kaybolmuş kafamı çıkardım. Kafamı bir iki defa salladım. Soğuğa alışmamış, mukavemete hazırlanmış gibiydim. Kulaklarımı keskin bir rüzgar ısırdı. Adama baktım. Bana benzer adamlar. Bütün insanlar birbirine aşağı yukarı benzemez mi? Bana benzer adamlar ne demekti? Evet, adamın hakkı vardı. Ona benzer adamlar ötekilerinden kolaylıkla ayrılabilirdi. Kış günü bir şehirde insanlar palto, şapka giyer, ayaklarında fotinler vardır. Belki paltonlarının renkleri, şapkalarının kurdeleri ve Al-Amerikan yahut Alaturka şapkalarıyla birbirinden ayrılabilirler icap ederse.
Bu adamın ne paltosu, ne şapkası, ne de ayakkabıları vardı. Buna mukabil sırtında mor pamukları, yer yer parça parça dökülen bir hırkası, belinde ipi, ayağında yazlık tüy gibi bir pantolonu ve ayaklarında bir de yine iplerle bağlanmış çuvalı. Yüzü tatlı esmer renkliydi, sakalı uzamıştı. yirmi beş otuz yaşlarında gözüküyordu. Yalnız gözlerinde büyük, korkak, acele bir şeyler vardı. Acaba dedim, bir esrarkeş midir? O devam etti. Benim gibi ağabey dedi. Üstünü başını gösterdi. İşte bu biçim adamlar görmedin mi? Bazıları şu yoldan geleceklerdi. Bir takımları da Taksim sinemasının aşağısındaki yolu göstererek şu yokuştan çıkacaklardı. İşi kısa kesmek istedim. Meçhul, karanlık dalgada bir kafada her türlü hayaller dolaşabilir. Neme lazım? Görmedim vallahi dedim. Allah Allah dedi. İmkan yok. Muhakkak geçmişlerdir. Ben yolda biraz eğlendim. Onları kaybettim. Yoksa gelmemelerine imkan yok. Nedir bu adamlar canım diye sabırsızlıkla ve merakla sordum. Kafamın içinde esrarengiz, büyülü, garip hikayeler canlandı. Hatta daha ileriye giderek başka ve daha tuhaf şeyler düşündüm. Adamın afyonlu kafasına girmiş gibi oluyordum. Abi biz dedi, Tophane'deki sabahçı kahvelerinde yatarız. Hepimiz hamal, uşak gibi herifleriz. Ama namusumuzla yaşarız. Ne yapalım, beş on para kazanırız. Geceleri de kahveciye beş kuruş verir bir köşede uyuruz. Ne yapalım? Otellere para mı dayanır? En aşağısı otuz kuruş. Otuz kuruşla iki gün geçimimiz var. Ha, bu akşam polisler geldiler. Sabahçı kahvelerinde yatmak yasakmış. Hepimizi çıkardılar. Biz de hep birlik olduk. Gidelim valiye, çıkalım, uyandıralım, derdimizi anlatalım de, dedik. İşte bir takımı şu yokuştan, bir takımı da arkadan geldiler. Demek görmedin ağabey. Görmedim dedim. Nerelisin sen? Gözleri çakmak çakmaktı. Zonguldaklı bey ağabey. Gece yarısı bu soğukta valiye gideceklerine başka bir koğuş bulmak, daha olmazsa polisler gittikten sonra kahveciye zorla kapıyı açtırmak mümkündü. Valiye kadar çıkmayı akıl edemezler. Mu muhakkak bir esrarkeştir dedim. Neyse, ben yukarıya doğru bir hızlanayım. Belki geçmişlerdir de sen görmemişsindir dedi ve hafif hafif serpen karın içinde karıştı gitti. Tramvay gelmişti. Atladım. Tam Yedek Subay Mektebi'nin önünde bir takım adamlar gidiyordu. Fakat camlar o kadar buz tutmuştu ki görmeyince tramvaydan atladım. Belki seksene yakın insandı. Aralarında çok gençleri bile vardı. Büyük adımlarla gayet ciddi yüzlerle yürüyorlardı. Önde gidenlerin halinde daha büyük bir vaziyet vardı.
Daha ciddiydiler. Tek tük geçenler durup onlara bakıyorlardı. Fakat onlar hiç kimseye bakmıyorlardı. Yalnız en önde gidenler bağıra bağıra konuşuyorlardı. Vali, vali ile nasıl konuşacaklarını talim ediyorlardı. Kıyafetlerine baktım. Evet, benim mor pamuk hırkalı ve keten pantolonlu adamın hakkı vardı. Onun gibi bir takım adamlar gidiyorlardı. Kulaklarımda genç Zonguldaklı'nın "canım benim gibi adamlar bey ağabey" dediği zamanki hali geliyordu. Yatağım, tramvay beklediğim dakikalardaki o munis halini kaybetmişti artık. Ne şu ne buydu. Bir yataktı. İçinde yatabildiğim için mesut değildim. Sabahçı kahvelerini kapamadan evvel birkaç tane gece barınma evine şiddetle ihtiyacı olan İstanbul şehrinin kışı bazen ne kadar uzun, ne kadar uzun ve bitmez tükenmez bir afettir. Bilen bilir.